Herkese merhabalar. Bu videonun konusu borsada daha iyi sonuç almak için ne yapılabilir? Bir zihin egzersizi yapacağız. Öncelikli olarak klasik uyarımızı yapalım. Burada anlatacaklarım hiçbir şekilde profesyonel bir yatırım tavsiyesi değildir. Bir amatörün, yani benim şahsi piyasa alımı dinleyeceksiniz. Dolayısıyla benim burada anlattığım olarak mali durumunuzda herhangi bir değişiklik yapmamanızı tavsiye ederim. Şimdi öncelikli olarak temel tanımımızı ortaya koyalım. Borsa spekülatif ticaretin yapıldığı bir platformdur. Dolayısıyla spekülatif ticaret nasıl yapılır? Bunu öncelikli olarak zihnimize oturtmamız gerekir diye düşünüyorum ki bazı durumlarda gerekli refleksleri gösterebilelim. Şimdi spekülatif ticaret nasıl yapılır? Bir Roma örneğinden yola çıkmak istiyorum. Yani bu işin ustaları spekülatif ticareti daha zor şartlarda nasıl yapmışlar? Birinci basamakta insanların fiyat esnekliği gösteremeyecekleri bir alan seçilir. Örnek tahıl. Hem hayvanları için hem kendileri için insanların tahıla ihtiyaçları var. Dolayısıyla burada bir fiyat esnekliği söz konusu değil. Büyük tüccarlar öncelikli olarak üretimi kontrol etmek isteyeceklerdir. İşte Roma vatandaşlarının yaşadığı İtalya'yı ele alalım. Buradaki vatandaşların düzenli bir şekilde karınlarının doyurulması gerekir ki yöneticilere karşı, yani Roma'nın merkezinde problem çıkarmasınlar. Bunun için de işte nedir? Roma kendi Akdeniz havzasından buğdayı çekip İtalya'ya getiriyor. İşte İspanya'dan alır, Makedonya'dan alır, Anadolu'dan alır, Mısır'dan alır ya da Kuzey Afrika'daki diğer ülkelerden buğdaylar alınır. Mevsime bağlı olarak üretimde dalgalanmalar olur. Bazı yerlerde az, bazı yerlerde çok olabilir. İşte sen bu az çok dengesini kurup düzenli bir şekilde İtalya'yı beslemen gerekir. Bu bir normal ticarettir. Yani bu sene Anadolu'da çok buğday oldu. Buğdaylar Anadolu'dan geldi. İspanya pas geçti. Yani bu bir spekülatif ticaret değildir. Spekülatif ticaretin olabilmesi için öncelikli olarak arzı kontrol etmen lazım. Yani temel büyük üreticilere gideceksin ve diyeceksin ki önümüzdeki hasatı ben alacağım. Bunun için de sana peşin ödeme yapıyorum bir miktar deyip üreticilere kapatacaksın. Arzı kontrol edeceksin. Sonra ürünü alıp hemen İtalya'ya getirip satmayacaksın. Ben büyük tüccarım. İşte üretim bende, ben alıyorum, topluyorum. 3'e topluyorum. İtalya'da 5'e 7'ye satıyorum şeklinde düz ticaret bir spekülatif ticaret değildir. Bir ticarettir, para kazandırır ama spekülatif bir ticaret değildir. Spekülatif ticaret nasıl yapılır? Üretimi kontrol ettikten sonra bu adamlar malları ambarlara kaldırıyorlar. Ambarlara kaldırdıktan sonra Öncelikli olarak algıyı kontrol etmek için şöyle bir haber yayıyorlar. İşte bu sene Anadolu'da hasat kötü. Gerçekten kötü. Anadolu bu sene işte diyelim ki İspanya'da hasat kötü. Gerçekten kötü. Makedonya'da hasat kötü. Gerçekten yani giden gelenler işte bir de biraz da kasıtlı olaraktan, hani daha önceki videolarda söylemiş olduğum işte bu haberi yayan, algıyı yayan kişiler de kasıtlı olaraktan hep yani küçük tüccarlar işte şurada hasat kötü, burada hasat kötü, işte şuradan geldik, buradan geldik, doğru gerçekten kötü falan. Yani kötü olan yerler şişirilip büyütülüp insanların gözüne sokuluyor. Ama Mısır'da hasat iyi mesela. Mısır'da hasat iyi. Her yerde çok kötü olamaz. İklimde bir dalgalanma var. Mısır'da hasat iyi. Ama Mısır'da hasatı iyi konuşmuyorlar. Mısır'daki iyi hasat depolara kaldırılıyor. Kötü vitrine çıkartılıyor. Dolayısıyla insanlarda bir panik oluyor ve herkes kendi kişisel kilerini doldurmak istiyor. Bunun için de bir talep coşkusu ortaya çıkıyor. Stokçuluk ortaya çıkıyor. Ve işte fiyatlar hızlı bir şekilde yükselmeye başlıyor. Yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Ve Mısır'daki hasatın toplandığı depolardaki ürünler hemen piyasaya verilip piyasanın ateşi söndürülmüyor. Belli bir yüksekliğe geldikten sonra azar azar, azar azar piyasanın harareti düşmeyecek şekilde azar azar mal piyasaya veriliyor ve böylelikle doygun ve istenilen şımarmış fiyattan eldeki stoklar satılıyor ve böylelikle spekülasyon tamamlanmış oluyor. Demek ki yani adamlar ne yapıyor? Bir kere arzı kontrol ediyor. Yani bir borsa gibi düşünürsek çoğunluk hisseyi ele geçiriyorlar. Sonra bir haber yayıyorlar. İşte bu yani fiyatları yükseltecek şekilde bir haber. İşte o tahılla ilgili olarak şurada şurada kötü, şurada şurada kötü. Fiyatlar yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Çünkü herkes buğday almak istiyor, un almak istiyor, aç kalmak istemiyor ve sürekli fiyatların da hızlı bir şekilde yükseldiğini gördüğü için acele edip erkenden almak istiyorlar. Bu da bir nedir? Talep açlığı ortaya çıkartıyor. Yani adamın ihtiyacı 100 kiloysa 150 kilo alıyor. Yani saldır saldır mantığında artık akıl baştan gitmiş oluyor ve herkes ihtiyacından fazlasını da stoklamaya başladığında belki satarım diye de stoklayabilir. Kara borsacılık da olur yani. Netice itibariyle ihtiyaçtan fazlası da depolara çekilmiş oluyor. Yani bir büyük depoda mal var. Bir de küçük depolarda da bayağı bir toplandığında bir mal olmuş oluyor. Ama piyasadaki ticaret de dönen mal azalıyor. Fiyat da buna bağlı olarak coşup gidiyor. Bu şekilde bunlar tahılı coşturuyorlar. Yani borsayla ilgili olarak da Yani kendi bilançosunun binde biri bile etmeyecek haberler, sürekli olarak kapa bir haber bombardımanı. Şu, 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 şu. Yani durmadan pozitif haberler geliyor ve fiyat yükseldiğini görüyor kişi ve burada bir şey var oluyor. Yani fiyatta hızlı bir yükselme meydana geliyor ve fiyat şımarıyor. Yani spekülasyonda talep açlığının yaratılması gerekiyor. Ve insanlar birbirlerine bakarak coşuyor. Çünkü kitleler büyüdükçe akıl küçülür diye bir tabir vardır. Çünkü insan bir başkasına baktığı zaman acaba benim düşünmediğim neyi düşünüyorlar? Ben bir şeyi kaçırıyorum galiba deyip kalabalığa uyma ihtimali yüksektir. Çünkü ben yani geride kalmak istemez içgüdüsel olarak. Kimse geride kalmak istemez. Buna bağlı olarak da kalabalık ne yapıyorsa aynısı yapılır. Burada bir spekülasyonun tamamlanma işareti olarak bir şımarıklık, bir fiyat şımarıklığının olması gerekiyor. Dolayısıyla işte borsada bir malı aldın diyelim, güzel bir zamanda aldın ve bu malı satmak istiyorsun. Aradaki küçük dalgalanmalar değil de eninde sonunda bunun fiyatı şımaracaktır. O şımarıklığın geleceği ana kadar bekle. Bu vade işte çok uzun bir vade değil aslında. Yani geçmiş periyotlara baktığın zaman hisseler döngüsel olarak hareket ediyor. Ve bu döngüselliği kontrol eden bir faiz hareketi var. Enflasyon hareketi var. İşte bunlara bakacaksın. Yön ne taraf? Ona göre küçük düşmelerde, küçük çıkmalarda bunları değerlendirirsin, değerlendirmeye çalışırsın. İşte nedir? Pirince giderken eldeki bulgurdan olursun, olmazsın. Bu bir kişisel yetenek ve risk algısıyla ilgili bir şey ama netice itibariyle bu patika bir şımarıklığa doğru çıkacak ve bu şımarıklık geldi mi gelmedi mi? Temel mesele bu. Yani güneş ufukta beliriyor mu, belirmiyor mu? Beliriyorsa yani malı koyarsın tezgaha. Daha ışık falan ortada yoksa malı sen de ambarda tutarsın diye düşünüyorum. Çünkü spekülatif ticaret yapanlar bu işi bu şekilde yapmışlar. Çünkü malı ederinde de yani doğru güzel bir fiyattan satarsın yani malın vardır, kar da etmişsindir. Güzel bir fiyattan satma imkanın da vardır ama bu bir spekülatif ticaret değil. Spekülatif ticaret için fiyatın şımartılması gerekiyor ve şımarıklık zamanını beklemek gerekir. Yani kitlelerin şuursuz bir şekilde mala saldırdıkları anda senin kişisel ambarında tuttuğun malı tezgaha koyman gerekir diye düşünüyorum. Evet, yani bu şekilde yapmış Romalılar spekülatif ticareti. Yapanlar da bu şekilde yapıyordur diye düşünüyorum. Evet. Benden bu kadar. Herkese bol kazançlı sağlıklı günler dilerim. Esen kalınız.